Ediz Gürel hakkında fikirlerim, Ediz'i çok beğeniyorum. Zaten geçen yıllardan da çok beğendiğim bir oyuncuydu. Çocukluğunu biliyorum. Kendini sürekli geliştiriyor ve çok iyi yerlere gelecek. Dünya Kupası'na katılmaya hak kazandı. Daha on beş yaşında bir çocuk. Biz yıllarca uğraştık yani Dünya Kupası'na kalmak için. Muazzam bir başarı. Çalışıyor, iyi antrenörleri var, ailesi destekliyor. Yani umarım başarısı artarak sürer. Ediz ve Yağız Kaan'ı A milli takımda zaten göreceğiz yakın zamanda diye düşünüyorum. Ve onlarla oynamak, beraber oynamak çok büyük keyif olacak benim için. Aldık, aldık. Yani yeni bir jenerasyon geliyor. Çocuklar canavar gibi. Abilerimiz nasıl bizi desteklediyse zamanında biz de onları destekleyeceğiz. Hani elimizden ne gelir bilmiyorum ama <clears throat> şuraları toplayalım. Şu kaleyi boğsam mı?